Herkese selamlar. Kanala yeni gelen arkadaşlardan ricamdır, abone olursanız sevinirim. Bildirimlerinizi açarsanız yeni gelen videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu arada birkaç videodur bazı arkadaşlar ses gelmiyor diye uyardı beni. Yani sadece GoPro ile ancak bu kadar oluyor. Şimdi yerini değiştirdim. Umarım rahat duyabiliyorsunuzdur beni. Bu bir tecrübe videosu olacak tekrardan. Biliyorsunuz Ford Focus 1.0 EcoBoost hibrit aracım var. Station Active X paket, yani en full paketi. Gerçi en full diyorsun da tavan yok arabamda ama o zaman çıktığında en full Active X'ti arkadaşlar. Şimdi bazıları gelecek Titanium X'te diyecek. Titanium X'te Active X'in arasında hiçbir fark yok. Bundan da değineyim arkadaşlar. Aracım bu şekilde. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi arabanın 58.000. kilometresine geldi. Araba sıfırdan beridir bende. Birçok arkadaşın aklında olan işte 1.0 Ford motorlarının sorunlu olduğu, sağlıksız olduğu, ilerleyen süreçte çok sorun çıkaracağına dair ortada birçok safsata dolaşıyor ama buna değineceğim, bu konulara değineceğim. Şimdi dediğim gibi 58.000. kilometredeyim arabayla. Bu arabanın gitmediği yer kalmadı, öyle söyleyeyim. Yani Ankara'dan, İzmir'den, İstanbul'dan, Bursa, Antalya, Sivas, her yeri gezdim ben bu araçla. <clears throat> Zaten kilometrelerimi de hep uzun yolda yaptım arkadaşlar. Hani şey olur ya, ilan başlıklarında derler ya, kilometre uzun yolda yapılmıştır. <laughs> Bunda hakikaten öyle oldu. Yani şehir içinde de gündelik olarak çok fazla kullandığım bir otomobil ve severek kullandığım bir otomobil. Biliyorsunuz ki ben bu arabaya F30'dan geçtim. F30'u bir arsa ticaretinde değerlendirdik. Ondan sonra bu araca geçtim. 1,5 sene oldu. Nisan'da sanırım ikinci senesi geliyor tabii. Nisan'da ikinci senesi doluyor ve Nisan'da artık arabayı satışa koyacağım. Artık o zaman kilometre kaç olur bunu bilmiyorum. Emsallerine bakıyorum internette, işte 20 binde 30 binde olanlara var. 1,5 yazmışlar, 1.600 yazmışlar. Bu devirde maalesef hiçbir araba fiyatını hak etmiyor ama yapabilecek de bir şey yok. Neyse, dediğim gibi bu bir tecrübe videosu olacak size. Tecrübelerimi aktaracağım bu videoda. 1.0 EcoBoost almayı düşünüyorsanız veya hibrit veya EcoBoost veya düz 1.0 Ford'un motorlarını tercih etmeyi düşünüyorsanız yol gösterici bir video olsun istedim. Dediğim gibi 58 bin. kilometre ve ben bir sorun yaşamadım bu otomobille. Şöyle de vurayım. <laughs> İlerleyen süreçte de inşallah önüme bir sıkıntı çıkarmaz. Sadece bir kere bindiğimde anahtar işareti çıktı. Ondan sonra araba çalıştıktan sonra o gitti. Servise götürdüm arabayı. Bağladılar, bir şey çıkmadılar. O anlık yakmış olabilirler. Sensörlerle alakalı dediler. Bunun üzerinden de zaten 3 ay, 3-4 ay falan geçti. Ondan sonra da herhangi bir sıkıntı olmadı. Bunu da sıkıntıdan saymıyorum doğal olarak. Bakımlarını günü gününe, hatta gününden önce ben yetkili servise yaptırmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bir tık pahalı oluyor mu? Bir tık pahalı oluyor evet, ama şimdi bazı arkadaşlar bilir, yani daha doğrusu kanalı takip edenler bilir. Ben İzmir'den Ankara'ya geldim. İzmir'de sanayi çevrem çok fazla vardı.
O yüzden orada arabalarla ilgili herhangi bir sıkıntım olmuyordu. Ama Ankara'da çok fazla bir sanayi çevrem yok. O yüzden arabayı yetkili servise götürüyorum. Zaten garantisi olan bir araba. Yetkili servis dışında bir bakım yaptırırsam garantiden çıkacağı için o işlere hiç girmiyorum. Artı bu araba benim ilk sıfır arabam. Ya şöyle söyleyeyim. İlk sıfır arabam değil aslında. Hani bir de Transit Custom'ım var. Şirket aracım ama onu hani çok fazla kullanmıyoruz o araba. Daha 13 binde falan. Bu araba ilk sıfır arabam olduğu için arabanın bütün bakımlarının yetkili serviste yapılmasını istedim. Ve dediğim gibi de daha da garantisi devam ediyor. Bu arabalarda 4 yıl ya da 100.000 kilometreye kadar garantisi var arkadaşlar otomobillerin. Bilginiz olsun. Arabanın performansı olarak herhangi bir performans kaybı yaşamadım. Bakımlarını dediğim gibi gününden gününe yaptığım için arabayla ilgili bir şikayetim olmadı. Performans anlamında bir kayıp yaşamadım. Yani ilk günkü gibi hala keyifle ve güzel bir şekilde kullanıyorum. Biliyorsunuz bisiklet videosu da çektim. Üstüne bir aparat taktım. Bisikletimi de taşıyabiliyorum. Bu arabayla Adrasan'da kampta yaptım. Bunun da bir videosu var. Kamp sayılmaz gerçi ama bir gecelik bir konaklama yapmıştım. Arabanın arkayı komple yatırdığınız zaman station olduğu için çok avantajlı bir alana sahip oluyorsunuz. O yüzden araba fiyat performans olarak bence şu anda alınabilecek otomobillerin başında geliyor. Bu fiyat performanslarda neler var diye çevremize baktığımızda işte ben PSA grubunu pek tercih eden bir insan değilim. Daha önceden Opel'ciydim ama Opel'ciydim. PSA'ya geçtikten sonra Opel diye bir şey kalmadığı için çok fazla tercih etmiyorum. Ya bana göre bir fikirdir bu. Bu arada işte sizin arabanız PSA grubuna geçmiş bir Opel'dir, Citroen'dir, Renault'dur. Hani Peugeot'dur. Bu tamamen benim kendi şahsi fikrim. O yüzden çok bir Opel hevesim kalmadı. Eskiden Insignia'ları çok tecrübe etmek isterdim ama GM'den ayrıldıktan sonra benim için Opel bitti. Bu fiyat performansta da Ford'u keşfettik. Ford'u ilk keşfettiğimizde 1.0 Eco Sport otomobil almıştık şirkette. Hala duruyor. O araba da 70.000 kilometreye geldi. İzmir'de annem kullanıyor. Gittiğim zaman onun da bir videosunu yaparım. Ondan sonra da işte sıfır olarak o dönem sıfır araba bulmak biraz zordu. Bu otomobiller gelmişti. Station olduğu için de birazcık avantajımız vardı. Çünkü kimse station tercih etmiyordu. Bu otomobili almış olduk. Hatta bununla beraber bir arkadaşıma da aynı otomobili almış oldum. Bizim şirketimiz üzerinden. Bir de bu arabanın Active Steel beyaz olanı. O da station. O da bizde duruyor. O arabayı da kullanıyoruz. Onunla da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi konu tecrübe videosu olduğu için çok da fazla uzatmak istemiyorum. Aklınızda illaki bu konuyla, bu otomobille ilgili sorular vardır. Ben bu otomobilin dizelini de kullandım. 1.5 dizelini de kullandım ama tamam dizel torkunu size hissettiriyor fakat otomobilin uzun vadede gidişi benzinli kadar rahat değil ve benzinli kadar böyle sessiz değil. O yüzden dizeli çok da fazla tercih edilen bir motor değil bana göre.
Bir de dizelinin üzerinde 8 ileri otomatik şanzıman var ama o şanzımanın sıkıntılı olduğu söyleniyor. Kullanırken bir sıkıntısını görmedim. Yaklaşık o otomobilde 2-3 ay kadar kullandık. Ama bir sıkıntı yaşamadık. Fakat bu 1.0 benzinin üzerinde olan 7 ileri şanzıman olan daha sağlıklı olduğu söyleniyor. Ama dediğim gibi ben o dizel motordaki şanzımanda bir sıkıntı yaşamadım. Bunda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bu internette dolaşan bilgilerden bir tanesi. Konuyu çok uzatmadan, sizi çok sıkmadan tekrardan belirtmek istiyorum ki kanala yeni geldiyseniz abone olunuz lütfen. Bu otomobili düşünüyorsanız, bu otomobille ilgili kaygılarınız varsa yorumlar kısmına soru olarak bırakabilirsiniz veya Instagram üzerinden DM'den bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ben keyifle kullanıyorum. 58.000. Kilometreye geldim. Gerçi 57.800 küsür de şimdi <laughs> çıkıp 58 olmamış daha demeyin. Yani düz hesap 58 diyorum. Kullanım anlamında rahat, performans anlamında güzel, yakıt anlamında tatmin edici bir otomobil. Yakıtına da değinelim. Bazı arkadaşlar işte yakıttan bahsetmedin diyebilirler. Otomobil şu an 7.1 litre yakıyor bende. Çok sıkıştırdığım zaman 8'leri gördüm. Bunun için biraz yüksek bir veri. 8 litre çok yüksek bir veri aslında. Benim diğer otomobil, arkadaşta olan otomobil 6 litrelerde geziyor. Ben sıkıştırarak kullanıyorum otomobili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazı arkadaşlar 7.1 veriye de çok yüksek diyecekler ama yüksek değil. Bu otomobil yakıt tasarrufu anlamında değil, emisyon tasarrufu anlamında üretilen bir motor, daha doğrusu bu 1.0. Yani günümüzdeki 1.0'ların birçoğu öyle arkadaşlar. Bilginiz olsun, dipnot olarak geçeyim. Tekrardan belirtiyorum. Konuyla ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Oradan sizlere cevaplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunun gibi farklı videoların gelmesi için kanala abone olup bildirimleri de açarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım seste bir sıkıntı yaşamamışızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.